Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir polinom sorusuyla karşınızdayız. Olduğuna göre derece Q 2x artı P2x kaçlık bir ifade verilmiş. Şimdi polinomda derecede en yüksek ifadedeki en yüksek dereceyi baz alıyorduk. Yani şöyle bir polinom ifadesi verilmiş ve en yükseğini biz o ifadenin derecesi olarak kabul ediyorduk. İki ifade verilmiş Qx Px. Ben derece şöyle kalemi seçeyim. Derece Px için, derece Px için diyorum. Derece Px için ne olsun? X üzeri A olsun. Derece Qx için de ne olsun? X üzeri B olsun. Şimdi en yüksek ifadeli derece aldım. X küp dedim. Bu arada bölme olduğu zaman polinomda ne oluyordu? Çıkarma oluyordu. Bu ne oluyor o zaman? 3A oluyor. Alt taraftaki kası önemli değil. O yüzden ne yapıyorsun? 3A eksi B eşittir 5 geldi. Devam ediyorum. Derece Qx kare. Bu ne oluyor arkadaşım? 2b oluyor. Aynen öyle. Yani amacımız A'yı B'yi bulmak için biraz denklem üretmek. 2x kasa önemli değil. Burada ne geldi? A artı A geldi. Eşittir neymiş? 11. Çünkü bu ifade dahil etmiyor. Burada da x üzeri 0 var ama en yüksek dereceye aldık. Burası 1 olduğu için. Şimdi bunu yaptık. Bunu 2 ile çarpalım. 2 ile çarptığım zaman ne oluyor? 6a eksi 2b eşittir 10 oldu. Alt tarafta 2b artı a eşittir 11. Taraf tarafa topladığın zaman ne oluyor? 7a eşittir 21. A buradan 3 geldi. İlk baştaki denklemle sağlayacağız. Ne geldi buradan? A3 buldum. 9 eksi b eşittir 5 ise b buradan ne gelir? B buradan 4 gelir. B'yi de 4 bulduk mu? B de 4'müş. Şimdi işte ilk başta neden böyle yazdım? Buradan çıkacak. Çünkü bize ifade dereceyi sormuş arkadaşım. Dereceyi sorduğu için bu şekilde yazman gerekiyor. Buradan derece yazarsak x üzeri ne olur? İlk önce Q'yu yazalım. X üzeri 4 artı x üzeri 3 olacak. Bize en derecede polinomda bir ifade ise en yüksek dereceye baz alıyorduk. X'in üzerindekini, yani 4'tür cevabımız. Umarım anlaşılmıştır. Yani polinomda bu arada neden burada da toplama işlemi yaptım? Çünkü polinomda çarpmadaki bir ifade toplama diye yazılıyor. Bölmede çıkarma şeklinde yazılıyor. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadıysanız başa sarın, anlaşılacaktır. İyi çalışmalar arkadaşlar.